Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba.
Merhaba.
Aleykümselam. Merhaba.
Kanka sen bildiğimiz SHİMA mısın? Şu an ben emin değilim bak.
Allah ben de emin değilim.
Ne?
Bak dalga geçiyorsan darılırım ha.
Kanka nasıl dalga geçiyoruz? Yani ben çok ünlü biriyim de ben kendimi mi tanımıyorum acaba?
Ama sesin o değil zaten. Takılıyor böyle.
Bence değilsin. Aynı o kişi değilsin ama sesin benzemiyor çünkü.
Ya, sesinden tanırım onu. Videolarını izliyorum.
Çok seviyorum kendisini de öyle makarasına koydum ya. Ama o iyi de oynamıyor zaten bence bir tık ya.
Allah Allah.
Hangisi? Hangisi?
Ses açmış mı bunlar?
Gözüküyorum ama.
Ananı avradını, kapat kapat. Kardeşim deli kız harbi gerçekten <laughs> deli kızmış. Tanımıyorum, hiç oyun oynamadım bu arada. Ben mi ekledim bilmiyorum ki ama onu banlayalım bu arada. Selam verelim mi chat? Açayım mı ses? 10 liraya açarım. <laughs> Bana da mikrofon aç desinler öyle açayım. Hani şimdi çok da şey yapmayalım. Hani ne onun ismi? İstekli olmayalım arkadaşlar, yanlış mıyız?
Ne?
<laughs>
Elif.
Arkadaşlar valla utandım. Kız görünce utandım. Ben evliyim. Çıkmam lazım. Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba.
Merhaba.
Aleykümselam. Merhaba.
Kazanıyoruz mu şimdi, ne yapıyoruz?
Kazanıyorsun.
Hadi bakalım.
Ya kanka sen bildiğimiz SHİMA mısın? Şu an ben emin değilim bak.
Allah ben de emin değilim.
Ne?
Bak dalga geçiyorsan darılırım ha.
Kanka nasıl dalga geçiyoruz? Yani ben çok ünlü biriyim de ben kendimi mi tanımıyorum acaba?
Ama sesin o değil zaten. Takılıyor böyle.
Bence değilsin. Aynı o kişi değilsin ama sesin benzemiyor çünkü.
Ya, sesinden tanırım onu. Videolarını izliyorum.
Çok seviyorum kendisini de öyle makarasına koydum ya.
Ha yani çünkü bin tane yapan var.
Ya kanka dün ben Fabian izledim de ana ekranında o vardı çünkü. O resim vardı. Ondan bir şey oldu.
Vallahi doğrudur ya. Ama o iyi de oynamıyor zaten bence bir tık ya.
Allah Allah.
Hangisi? Hangisi?
SHİMA ya ben sohbetini beğeniyorum aslında.
Aynen ben de ses tonunu çok iyi biliyorum ya.
Aynen. Sohbeti.
Ses tonu hoşuma gidiyor. Dinliyordum onu.
Ben bayağı özlemişim ya.
Vallahi ben de.
Kayısı'yı ondan öğrendim diyebilirim yani. Ama kanka hayallerimle oynadım şu an. Onu söylemek istiyorum.
<laughs> Oğlum ben nereye düştüm oğlum?
Nasıl yani?
Hayallerimle oynadım.
Neden?
Vallahi bırak kanka, ben ondan daha iyiyim zaten ya. Bak <laughs> isim isim de koyduk.
Adamsın.
Hayır yani tamam isim koyuyorsun da adamın reklamını yapıyorsun sadece.
Hayallerimle oynadın.
Başka bir şey yaptığın yok ki.
İşte yani yardımcı olalım dedik elemana ya.
Aynen. <laughs> Takipçi kassın falan. Ama anasının nikahına gittim be.
Yazık valla.
Anasının nikahına gittim.
Flash atmadı be.
Çok geride kaldım.
Flash'ını alırım dedim de. Olsun.
Çok geride kaldım.
Bizde fitlemek serbest.
Aga be.
Ben herhalde solo duo falan gireceğiz diye düşünüyordum. Baktım 5'e çektiniz, çok şaşırdım valla.
Ya biz dört arkadaşız da bir kişi lazım oluyor kanka her zaman.
Niye?
Ondan sonraki o 5 benim herhalde. Çakma Shiva.
<laughs> Evet, seni hayatta bırakmayız. <laughs> Buraya gel sen.
Olulu geldi değil mi? İyi bari, tamam.
İyi bari mi?
Gelsin ya. Ben de geleceğim, dur.
Ya ama Ambessa'nın geldiği zaman mıydı ya?
Olsun.
Sana dive atamazlar. Erik al da.
Aynen.
Ama mesela sana gelecek o çalıdan sanki bir tık. İyi bari gelmedi.
Ambessa'nın geleceği zamanı tüküreyim ya.
Onu ben gördüm direkt zaten sıçra direkt sıçra.
Ya sana bitkinlik attılar ya. Dedim hadi
Victor sana gelecek kanka sanki bir tık o Ambessa.
Aynen. Oy var ya. Abu kaç kaç. İyi, güzel kaçtı vallahi.
Arkadaşlar ben şu an videodayım bu arada. <laughs> Ambessa. Yok pırasam.
benimki Varus'a gitmiş bir. Abo.
Bu arada Mundo sana bir gank atacak o Ambessa. <laughs> Dikkat et bro. Sıkıntılı mı almış almış.
Tam
Ya hadi be vur be vur be vur be. Lan koş yakala şunu.
Sana yetişebilir miyim?
önümde ne yapayım ne yapayım önümde ne yapayım önüme geç. Ay flash'ım da yok.
Hayır bir tane
Abla şimdi Shimo MF oynasaydı keser miydi adamları, ne dedin?
Fit keserdi tabii ki de 2.64.
Dur o zaman ben geliyorum, ben belki atarım.
yok yok.
Flash atacağım koş.
Aha! Helal lan sana gerçek SHİMA.
Ben böyle BC oyuncusuyum ya. Flash Q'nun güzelliği.
Ben şimdi bir sesi kapatıyorum.
Kendime gurur duydum şu an.
Pek müsait değilim. Ping atarım ama size.
Tamam.
Pinglerime dikkat edin de.
Tamam kanka.
Bende mi pek falan var bir tık.
Sen de.
Adamın yerini gör.
Ne var ne var?
Çaktırmayın. Sakin olun.
Ya o nasıl yükleniyor? Bana da yükleyelim ne olursun ya.
<laughs> Ben anlatacağım sana. Dive'lardık bence ya. Yengeç de geliyor bak. Garanti oynarız ha.
Kanka bir tane vur şuna.
Seriye bağladı.
Aferin sana. Dört arkadaş adamlar oyun oynuyor kardeşim. Biz ise tek başımıza sol akıyor.
İlk kule yerle bir oldu.
Perişan haldeyiz ya.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Vallahi perişan bir haldeyiz. Bu canla ben hiçbir şeye giremem bu arada.
Orta kule saldırı altında.
Adamlar gelse shutdown vermek şahsen istemiyorum. Yalnız ben hala bu muhabbetlerdeyim oğlum. Sesim farklı muhabbeti ne alaka?
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Herald'ı bak aldı. İyi tamam, Herald'ı alsın, yapacak bir şey yok.
Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı.
Kardeşim şunu siz defleyin de ben şunu bir çalmayı deneyeyim ya.
Takımından biri geliyorum.
Bizim MF öldü. Buna bir harbi mepek bilmem ne verelim bu arada.
Rakip takım ejderi katletti.
Çalamadım ha. Şunu keselim.
Aman vermiyorsun.
Onu da devam et kankim.
Rakip seriye bağladı. 2'de 2.
Devam et babacım.
Durdurulamıyorsun.
Tutturamadım. NT dedik. Şu tuttursa ölecek ha. Öldürecek beni.
Rakip katledildi.
MF aslında oynarız be deli kız. Neyse bizim bot lane keser de. Objektifi çalamadığım için üzgünüm. Bir de gerçek SHİMA olmadığım için de üzgünüm. Şam vardı kanka yanında ya.
Buraya kadar.
Ananı avradını dönecektim lan çocuğa. Tam bastım range'den çıktı ya. Beynim yetmedi pardon. <laughs> Keseceğim ama seni bebeğim, dur.
Kule yıkıldı. Ezip geçiyorsun.
Tamam ben ölmeyeceğim demedim. Keseceğim dedim.
Buraya kadar. Rakip katledildi.
Gerçek Berkay olsaydı bu arada o Veigar'ı keserdi bence. Ölmeden.
Üst kule saldırı altında.
Gel keselim şunu aşko.
Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Adama Q atamıyorum bu arada.
Takımından biri katledildi.
Kanka saçmalama.
Sen ağır yere alalım da. Şu takıma bir ses açalım ya, bir şey diyelim.
Fani falan alıyorsun değil mi?
Kulesi yerle bir oldu.
Arkadaşlar ne durumdayız? Kazanıyoruz mu sizce?
Gank atma. Ejder'e oynama.
Gayet
Vadiye oynama. Abi ne boka yarıyorsun ki yani free kill almaktan başka.
Ben mi?
Yani.
Bu itemlere hiç...
Ya Ambessa kadar bak. Ambessa'nın gank attığı kadar gank atsa yine bu kadar düşmezdik geri, farkında mısın bilmiyorum da.
Vallahi çok özür dilerim. Ben biraz kötü oyuncuyum. <laughs> SHİMA tarzında.
Orta kule saldırı altında.
Dur.
Ama sen bize bir şarkı söylersen ben bu maçı çaldığım killerle taşırım gibi hissettim.
Kardeş. Kes hadi onu. Bırakma be. Eline sağlık be canım benim be.
Şu ejderi alalım arkadaşlar. Sonra bizim takımdaki ADK'li bize hakaret ediyor.
Bu ejderi falan da çaldı, tamam mı?
<laughs>
Sizin şey kadar.
Ben bu zorbalığa dayanamıyorum. Yazıklar olsun size ya.
Anam.
Oğlum ne oluyor lan? Ben ne biçim bir lobiye düştüm lan?
İkiledi.
Oğlum adamları taşıyoruz. Bana hakaret ediyorlar. What? Ben burayı keseyim de. Şunlar utanır belki ya.
Bir rakibi katlettin.
Oğlum arkaya niye kaçtı bu eşek letten? Tamam 2'de 2 attım.
2'de 2.
NT.
Son nefesini verdin.
Kanka gerek yok yani, niye bozalım?
Buraya kadar.
2 kaldı can harbi. NT diyelim. Kanka ben sesi açtım bu arada. Hani övgü dolu sözler duyacakken bir baktım anamlar anama sövüyor. Kardeşim niye böyle oldu ya? Canları sağ olsun ya. Açmayacağım ya. Canım sıkıldı. <laughs> Oğlum ben bu maçı inşallah taşırım, kazanırız ha. Oğlum bir de beni lobiden atarlarsa ben çok gülerim ha. <laughs> Gece uyuyamam. Kanka açmayacağım çünkü dikkatimiz dağılmasın ya. Şu Varus'u çeksen oynarız. Oğlum adamlar neşe girdi lan. Hadi BC çek oğlum. Çekemedi ya. Anne çekemedim yine. Anana... Ölme kankam.
Rakip seriye bağladı.
Tek yedi maşallah. Varus ulti. Kanka buraya niye girdik böyle? Değişik bir şekilde.
İkiledi. Rakip aman vermiyor.
MF de yok.
Rakip üçledi.
Vallahi yandık.
Rakip durdurulamıyor.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bizim ward'umuz var zaten. FF Please. Oynarız ya burada. Lulu'nun ultisi dönecek ama ya.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Çalamadık ya.
Rakip ezip geçiyor.
Vallahi ben şu an ses açsam bana sövüyorlar, ben size söyleyeyim. Ama çok kötü sattılar ya.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Oraya hiç gerek yoktu. Bizim mid lane bir tık zayıf kalmış ama toplar mı? Hadi oğlum.
Buraya kadar.
Mental flash'ı attı.
En boktan karakteri.
Şu adamların neşi bitsin, öyle oynayalım arkadaşlar.
Yani önümdeki <laughs> yengeci bile çalacak kadar aciz durumda Lee'si şu an.
Öyle miyiz?
O kadar kahpelik yapacak derecede acizlik
Kahpelik bizden. Ama bir dakika dur. Bizi gösterdiler ya.
rütbesinde takılıyor.
Orta kule saldırı altında.
Bunlar şimdi mi girdi?
Adamlar ejderi alabilir bu arada, önemli değil. Ölmeyelim hiç burada arkadaşlar.
Rakip takım ejderi katletti.
Shen'le savaşıyor bizimki.
Ay.
4v4 belki bizim...
Kulesi saldırı altında.
Lee'sin elinde 31 bir elini oynuyor, hadi bakalım.
Al.
Oha bu hasar.
Bir arkadaşlar ayıp oluyor ama.
Oha oğlum.
Sakin ol ya, Lee Sin taşır ya. Böyle siz adamı tanklayın. Adam son vuruş alsın ya.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Sen bayağı kuruldun. <laughs>
FF atsak bunlar var ya basar, ben size söyleyeyim. Benim <laughs> KD'm bozulmasın. Baktım bir şey olacak. FF atalım mı diye bir yönergede bulunalım mı, ne diyorsunuz?
Bir rakibi katlettin.
Am eşeği ya.
Takımından son nefesini verdi.
Oğlum ya bak, flash'im olsaydı var ya Veigar'a dönecektim.
Rakip seriye
Veigar'ı kesecektim. Kesemedik ya.
Rakip aman vermiyor.
Hadi lan Mundo.
Rakip katledildi.
Dur şunu sesle açıp şey yapalım.
Tek kasılan da sensin.
Rakip seriye bağladı.
Ondan sonra oyun GG. Buyurunuz. Klasik Lee Sin bak. Klasik Lee Sin. Başka hiçbir şey değil.
Arkadaşlar bak.
Lee Sin'lerin hepsi aynı.
Ayıp ediyorsunuz ama.
Bir tanesi farklı değil abicim.
Vallahi ayıp ediyorsunuz. Sizin ölmenizi suçum.
Ejder oynamaz. Vadiye oynamaz. Gank atmaz.
Bunlar var ya bak, benim sesi garanti olarak muteledi, ben size söyleyeyim. Dalga geçmeyin lan benim takipçilerimle. Olur böyle şeyler. 14 binim. Oğlum Berkay hadi lan taşı şunları ya. Vallahi taşıyamıyorum kanka, ne yapayım da it. Senin ben oynayacağım Lee'sini de L'sini. Ya şu kademi çalanı. Çalmam lazım. Hemen şu şeyi yapayım bir dakika. Kadimi almak lazım arkadaşlar. Şimdi yeniden doğma mantıklı olmaz gibi hissettim.
Rakip aman vermiyor.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Sen büyüksün yüce Rabbim. Yetişemedim ki.
Rakip takım kadim ejderhayı katletti.
Vallahi yetişemedik. Yok arkadaşlar, geçmiş olsun.
Rakip ikiledi.
Ses açabiliriz.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Ya kıyamam, bir de şey diyor ya, ben Shima'dan daha iyi oynuyorum falan.
Boş ver, boş ver hadi. Hadi oyun bitsin de çıkalım.
Allah'ım ya. Vallahi çıkalım ya. İki gündür bu adamlar geliyor. Bu adamlar geliyor gibi.
Arkadaşlar ayıp biliyorsunuz ama alo.
Vallahi bura sattın gittin oyuna.
Ben mi sattım kanka?
Sana yazar. Kanka sana yazar be. Junk Diff'in o şeyine koydu Ambessa, kusura bakma ya.
Hakkınızı helal edin o zaman, kusura bakmayın ya, biz bir tık kötü oyuncuyuz demek ki.
Abi Ambessa 3 üçgen katıyor.
Ve
Bizimki gelsem mi gelmesem mi diye bize soruyor daha.
Doğru. Çok özür dilerim, kusura bakmayın, kendinize iyi bakın.
Hocam hadi hadi.
hadi neyse kanka, hadi iyi günler. Görüşürüz.
Anam.
Ben böyle bir lobi görmedim ya.